Hocam, Parkinson hastaları nasıl beslenmelidir ve bakla Parkinson'a iyi gelir mi?
Parkinson hastalarının beslenmesi çok önemlidir. Ee, özellikle sebze ve meyveden zengin lifli gıdalar tüketmeliler. Bol zeytinyağlı yemekler tüketmelerini öneriyoruz. Ee, kabızlık da çok sık görülüyor. Düşme riskine karşın hekimlerin D vitamini ve kalsiyum düzeylerini takip etmeleri ve gerekirse takviye etmeleri çok önemli. Beyin fonksiyonları açısından B on iki ve B altı takviyesi ihtiyaç varsa düzeyine göre yapılmalıdır. E, beslenmeleri çok önemlidir. E, Parkinson hastalarında bakla iyi gelir mi? Evet, Parkinson tedavisinde bakla iyi gelebilir. Çünkü e, bakla yendiğinde vücutta dopamine çevrilir. Fakat onun da e, kontrolsüz ve fazla tüketilmesi Parkinson hastalarında istemsiz hareketlere yol açabilir. Doktor kontrolünde tedavisinin düzenlenmesi gerekmektedir.
Teşekkür ederiz.